Hatay'ın Antakya ilçesinde bulunan köprü aşırı yağışlardan dolayı çöktü. Kentte dün gece boyunca sağanak yağış etkili oldu. Sağanak nedeniyle bazı mahallelerde su taşkınları yaşandı. Kuzeytepe Mahallesi Ahmet Taner Kışlalı Caddesi üzerinde bulunan bir köprüdeki asfaltta ve korkuluklarda şiddetli su akıntısı nedeniyle çökme meydana geldi. Derede yükselen suyun ardından meydana gelen taşkın dolayısıyla köprünün asfalt bölümü parçalandı. Dere yatağından akan kayalıklar ve çöplerin de birikmesiyle köprüde çökme meydana gelirken çöken alanda vatandaşlar şeritlerle tedbir aldı. Yağmurun üzerinden saatler geçmesine rağmen derede hala suyun debisinin yüksek olduğu gözlemlenirken Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından kazandırılan köprünün henüz 1,5 yıl önce yapıldığı ortaya çıktı. Çöken köprüde Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından çalışma başlatılırken köprüde suyun geçişini tıkayan taşlar sökülerek su birikintisinin azaltılması çalışması yapıldı. Vatandaşlar olay yerinde Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından yürütülen çalışmaları meraklı gözlerle izledi.